Hakkari Yüksekova'da üst üste yaşanan depremlerin ardından yer bilimciler profesörler Övgün Ahmet Ercan, Naci Görür ve Okan Tüysüz, Yüksekova Şemdinli ve Başkale fayının yedi büyüklüğünde bir deprem üretebileceğini söyledi. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde üst üste yaşanan dört virgül dört, üç virgül beş ve dört virgül beş büyüklüğündeki depremler bölgede büyük panik yarattı. AFAD ve Hakkari Valiliği tarafından şehirde şimdiye kadar herhangi bir yıkım veya ölü olmadığı bildirilirken yer bilimci profesörler yaşanan depremi yorumladı.
Yer bilimci Övgün
Profesör Doktor Ahmet Ercan yaptığı değerlendirmede, yılın son günü Hakkari'de Şemdinli Yüksekova sağ yanal atımlı kırığı üzerinde iki deprem on dokuz nokta üç yedi M dört virgül yedi, yirmi nokta sıfır altı M dört virgül altı büyüklüğünde beş kilometre odak derinliğinde oldu.
Bu bölgenin M yedi dolayında
Da bir depreme gebe olduğunu önceden bildirmiştim. Burada bir deprem boşluğu var, ifadelerini kullandı.
Naci Görür'den heyelan uyarısı.
Profesör Doktor açıklamada, Yüksekova Hakkari'de dört virgül yedi ve ardından da dört virgül altı artçı deprem oldu.
Naci Görür yaptığı
Depremler muhtemelen Bitlis-Zagros bindirme kuşağının içerisinde.
Bu bölgede
depremin olması mümkün çünkü Arap levhası kuzeye doğru hareket eder, Doğu Anadolu'yu sıkıştırdı. Dolayısıyla Bitlis-Zagros bindirme kuşağında hareketlenmeler olabilir, ifadelerini kullandı. Görür, yaşanan depremler sonrası bölgedeki heyelan riskine dikkat çekerek, Hakkari'de bu depremler sonucu çeşitli yerlerde heyelanlarda gelişebilir. Hakkari'de ulaşım yolları çok sınırlı olduğu için olası bir acil müdahalede alternatif yolların yapılması çok önemlidir, ifadelerini kullandı. Bu fay hatları yedi büyüklüğünde deprem üretebilir. Profesör Doktor Okan Tüysüz ise yaşanan depremlerle ilgili yaptığı açıklamada, bu bölge Yüksekova Şemdinli ve Başkale fayı dediğimiz birkaç fayın etkisi altında. Geçmişte İran kaynaklı bir depremden etkilenmiş, bin dokuz yüz otuzda ve büyüklüğü yedi virgül iki.
Bu bayağı büyük bir deprem.
Ciddi anlamda hasar vermiş.
Bu bölge
hep söylediğimiz gibi, Arap levhasının Anadolu'yu kuzeye ittirdiği etkin olduğu bölgelerden birisi. Geçmişte deprem yaşamış, gelecekte de depremler yaşayacak anlamına geliyor.
Bugünkü
depremlerin büyük bir depremin işaretçisi olduğu söylenemez. Daha büyük bir deprem olur mu? Böyle bir potansiyel var. Bu potansiyel yaşanan depremlerle alakalı değil. Sözünü ettiğimiz fayların yedi büyüklüğünde bir deprem üreteceğini biliyoruz.
Benim
kanaatim yakın zamanda böyle büyük bir depremin olmayacağıdır. Bir depremin önce olup olmadığı, ardından büyük depremin geleceği bilinemez.
Bu bölge için
çok büyük bir deprem beklentimiz şimdilik yok, ifadelerini kullandı.